<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde size beraberiz. Ben Çekirdek Oyundan Yiğit Alp. Ve yanımızda yeni bir arkadaşımız var, Deniz. Merhaba de.
Merhaba.
Hadi gel. Survival serisi yapacağız bunlar. Bu arkadaşlar. Ee, şu an biz LAN dünyasını oynadığımız için birazcık lag var. Ama yine de geçer olarak. Gördüğünüz gibi böyle bir biyomda doğduk.
Sende var, bende yok yani.
Hadi bir crafting table yapayım, bekle. Yani şu karşıdaki ben şurada dağlık biyoma şey yapacağım. Of kastı. Ee, kasıyor la.
Ayarlarını düşür.
Yok abi ya, ayarlar iyi bence benim ayarlar.
Abi modlu da hadi normal kasar da işte. Modsuz nasıl kasar?
Ben sadece Nodus var. Onun da sadece bir full bright açık.
Nodus.
He, sadece bir Nodus var. O da zaten ben normal oynarken hiç kasmıyor ki Nodus.
Abi.
Nodus'u kapatsana oğlum.
Yok ya. Ben senin ismini görmek için Nodus'u açıyorum. Bir de etrafı gündüz gibi görebilmek için. Yoksa videoda karanlık çıkar. Anladın mı?
Ha. Ama şeylere bakmıyorsun değil mi? Videoyu alacağım senden. Bakacağım, videoyu izleyeceğim.
Niye?
De sesim nasıl falan çıkmış.
Geliyor lan sesin.
Hayır, videoda
Bek, istersen bir bakayım abi. Konuş bir.
videoda çok videoda çok iğrenç geliyordu benim seslerim. Sesim geldi.
Aynen abi şu an full çekiyor. Bekle bir sus. Aynen abi şu an full çekiyor senin sesin. <laughs> Neyse abi videodan sonra bir bakarız.
Aynen.
Ben bir izlerim videoyu. Ekran paylaşımı da açarım hem.
Tamam.
Neyse şimdi bunlar videoda görüşmeyelim. Abi intro da yapamadık ya.
Biraz kömür toplayalım.
He?
Biraz taş kaz.
Kastım kazdım ben. Benim beş tane şu an taşım var. Bir tane taş baltam var.
Bana da taş balta falan yapsana. Her şeyimizi taştan yapalım. Tahtadan yapmaya gerek yok.
Taş kalmadı. Geliyorum bekle.
Tamam.
Al abi sen odun git odun kes, ben taş toplarım.
Bende odun var.
Bayağı topla, bayağı kömür. Kömürümüz azalırsa kömür falan yaparız.
Bu dünyada en kolay bulunacak şey kömür.
Taş. Yo. Toprak.
Maden.
Normalde olarak tabii ki de taş. O da çünkü taş da madene giriyor.
On, onları katmazsak ama tabii ki de.
Sadece kömür.
Bir tane kılıç yap da kanka.
Niye?
Ben sana yapıyorum kılıç. Zombileri açık mı?
Bekle, difficulty'yi bir ayarlayayım. Beni oklasana. O P yap.
Al.
Dur. Neredesin? Gel. Lan gel. Al. Dur.
Yemek yok ya.
Hop. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Dur bakayım.
Tavuk. O P'de hadi beni O P'de.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Hileler açık değil.
Hileler açık değil.
Sadece abi tamam biliyorum ha. O, sadece beni O P yap. Sadece şey yapmak için. Bazı şeyler yapamam mesela. Command block falan yazamam.
Tamam da işte hileler açık olmadığında seni O P yapamam.
Yapılıyor lan, yap, yapmasını biliyorum.
E, command block'la işimiz olmayacak ki. Nereden bulacağız command block'u?
Bilmiyorum ki. Ben abi bayağı böyle on tane tavuk topladım. O P abi O P yaz. Benim adım. Ben zaten opsundur.
O
Evimizi nerede yapalım?
Abi şurada bir tane dağ var ya karşıda, orada yapalım.
Sen neredesin işte?
Ben aa abi gel gel ben ışından düz düzlük bir yol buldum. Koyun falan da var.
Ya diyorum ki T P atamayız.
Hı, tamam. Bekle seni ben getireceğim. Ben ismini gördüm bak. Benim sen benim ismimi gördün mü? Bak beni gördüm, ben seni gördüm. Gel.
Ya ben şu dağa çıkıyorum.
Abi buradayım bak. Arkan bak buradayım buradayım bak zıplıyorum.
Gözüktü tamam.
Bu da acayip fazla yiyecek var.
Kanka birbirimizi nasıl bulacağız dersen yani kaybolduğumuzda filan şeylerle
Koordinat.
Ben abi Notus'ta ben Notus'ta senin ismini görüyorum.
koordinatlarla bulacağız. Tamam olsun da yani bayağı bir uzaklaştığımızda koordinatlarla.
Tamam. Sıfır ile yani.
Aynen sıfır ile.
Ben abi yemek pişiriyorum. Şurada ben birazcık daha yemek toplayayım gideyim de. Abi o seviye artık koşamıyorum.
Al. Dur neredesin lan? Neyse ben. Evi yapacak güzel bir yer buldum ha.
Ben öyle o, oradan bahsediyorum zaten.
Karşısı.
Ben, ben senden fazla benim yemeğe ihtiyacım var. Sağ ol. Ben ah, tamam artık yemeğim oldu. Ben şu aşağıdaki kuzuları alayım. <gasps> Şu çektim.
Hmm.
Arkadaşlar siz böyle derseniz yapın diye. Biz şöyle düşünüyoruz. Bu, bu ağaçları kökten kesme şey yap, ekleyeceğiz. Sadece o modu ekleyeceğiz. O kadar.
Belki onu da belki yani. Hop, onu ben aldım.
Yani sizin kararınıza bağlı.
P P açık mı lan? Yine görmedim sandım lan. İnek gördüm sandım, nerede? Kuzuymuş. Kuzu seni öldürüyorum. Oley, üç tane yünüm oldu. Bir yatağımız hazır.
İki tane toplasan yeter. Bende bir tane var.
Tamam. Bundan iki tane bulmaya hedefliyoruz. Aslında örümcek şeyleri toplayarak da yapabiliriz. Abi senin şu an şey neydi abi?
Ya,
Neydi? Difficulty neydi? Zorluk.
ya biraz ilerlesin normale çekerim.
Abi şu an easy değil mi?
Evet.
Tamam. Çünkü London oynuyoruz ya, o yüzden şey yapmamız lazım.
Biraz geç.
Ben birazcık abi domuz kestim.
Tam evi yapacağımız yere gideyim mi ben?
Ben abi evi yapacağımız yerim işte orada domuzlar var, onları kesiyorum. Hı. Peki video kaç dakika olmuş? Ee, video sekiz dakika, iki dakika sonra bitirmemiz lazım.
Bence şimdi bitir. Bitir şimdi.
Şimdi bitireyim. Bundan sonra hemen onu bir düzenlesin. Sonra direkt yeni bölüme mi başlayalım?
Evet.
Birleştirelim.
Tamam sen bitir hadi, sen bitir hadi sana. Sen bitir. Acıdım sana, sen bitir. Hadi bitir la.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.
Hoş, abone olmayı unutmayın.